Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu yoktur? A şıkkı, sözlerini ya duymazdan geleceksin ya da gülüp geçeceksin. Şimdi gülüp geçeceksin. E neye gülüp geçeceksin? Bu sorunun cevabı yok. Yani burada yer tamlayıcısı eksikliği var. Dolayısıyla anlatım bozukluğu vardır. B şıkkı, o kadar çok emek harcadım bu taşlı tarlaya, yine de verim alamadım. Evet, verim alamadım. Nereden verim alamadım? Bakın burada da bu sorunun cevabı yok. Gene aynı şekilde bu cümlede de yer tamlayıcısı eksikliği var. C şıkkı, azimli insanların umutları asla tükenmez. Daima artar. Bu cümlede herhangi bir anlatım bozukluğu yoktur. Doğru cevap C şıkkıdır. D şıkkı, her sabah deniz kenarına iner ve birkaç saat yürüyüş yapardım. Evet, yürüyüş yapardım. Nerede yürüyüş yapardım? Bunun cevabı yok. Dolayısıyla burada da gene yer tamlayıcısı eksikliği olduğu için anlatım bozukluğu vardır. Doğru cevap C şıkkıdır. Numaralanmış cümlelerin hangilerinde aynı tür anlatım bozukluğu vardır? Birinci cümle, misafirler gittikten sonra babası bulaşıkları, annesi de evi süpürdü. Birinci cümle, misafirler gittikten sonra babası bulaşıkları, annesi de evi süpürdü. Şimdi burada sanki bulaşıklar süpürülmüş gibi bir anlam çıkıyor. Burada şöyle olmalıydı. Bulaşıkları yıkadı, annesi de evi süpürdü olacaktı. Dolayısıyla burada yüklem eksikliği var arkadaşlar. Anlatım bozukluğunun nedeni budur. İkinci cümle, ilk gençlik yıllarında okunan kitaplar unutulmaz. Bu yüzden hep saklarız. Neyi saklarız? Kitapları saklarız arkadaşlar. Burada nesne eksikliği var. Gelelim üçüncü cümleye. Önümüze çıkan bütün engelleri aşarak bugünlere gelindi. Aşarak gelindi. Burada çatı uyumsuzluğu var arkadaşlar. Anlatım bozukluğunun nedeni budur. Dördüncü cümleye bakalım. Spora gidecek çocuklar için biraz zeytin, peynir, biraz da yumurta haşladım. Burada da yüklem eksikliği var arkadaşlar. Şöyle olacaktı. Spora gidecek çocuklar için biraz zeytin peynir çıkardım, biraz da yumurta haşladım olacaktı. Dolayısıyla aynı tür anlatım bozukluğu bir ve dördüncü cümlelerde vardır. Doğru cevap B şıkkıdır. Üçüncü soru. Birden çok yüklemli cümlelerde öznenin bütün yüklemlerle uyumlu olması gerekir. Aksi takdirde özne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu meydana gelir. Aşağıdakilerin hangisinde bu açıklamayı örnekleyen bir anlatım bozukluğu vardır? A şıkkı, tarlaya tohumlar ekimde atılacak. Ürün Haziran'da toplanacak. Burada özne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu yoktur. B şıkkı, bu hastalığın tedavisi bulunmalı. İnsanlığa tehdit olmaktan çıkarılmalı. Evet, burada özne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu var. Buraya hastalık yazılmalıydı arkadaşlar. Hastalık insanlığa tehdit olmaktan çıkarılmalı şeklinde olmalıydı cümlemiz. Doğru cevap B şıkkı olacak. C şıkkı, yazarın her kitabını okuyorum ve takdir ediyorum.
Burada da özne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu yoktur. D şıkkı her akşam bizimle ilgilenir, yemek getirirdi. Burada da aynı şekilde özne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu yoktur. Doğru cevap B şıkkıdır. Eğer yere uzanmış, hareketsiz, sessiz bir geyik yavrusu görürseniz endişelenmeniz gereken bir durum yoktur. Çünkü mutlaka annesi yakınlarda olmalı. Bu cümledeki anlatım bozukluğunu gidermek için aşağıdaki değişikliklerden hangisi yapılmalıdır? Önce bu cümledeki anlatım bozukluğunu tespit edelim. Şimdi şurada bakın deniyor ki çünkü mutlaka, bu mutlaka kesinlik anlamı vardır arkadaşlar. Annesi yakınlarda olmalı. Bu olmalıda da ihtimal anlamı vardır. Dolayısıyla burada bir çelişki söz konusu. Bunun giderilmesi lazım. Şıklara bakalım. A şıkkı yakınlarda olmalı sözü yerine yakınlardadır kelimesi getirilmeli. Evet. Bu yapıldığında anlatım bozukluğu giderilmiş olur. B şıkkı endişelenmeniz kelimesi yerine endişe duymanız ifadesi getirilmeli. Bunlar e, yakın anlamlı sözcükler olduğu için anlatım bozukluğu burada değil. C şıkkı sessiz kelimesi cümleden atılmalı. Bu atılınca anlatım bozukluğu giderilmez. D şıkkı uzanmış kelimesi yerine yatmış kelimesi getirilmeli. Burada da uzanmışla yatmış aynı anlamdadır arkadaşlar. Anlatım bozukluğu giderilmez. Doğru cevap A şıkkıdır.